Arkadaşlar merhaba, Cengiz Hoca ile Ayarlı Edebiyat'tasınız ve kampımızın 50. günündeyiz. Artık yavaş yavaş bitiriyoruz. 11 günümüz kaldı arkadaşlar. Biraz daha sabredelim. Biraz daha notlarımızı alalım. Biraz daha tekrarımızı, ezberlerimizi yapmayı unutmayalım. Bakın soru bankalarınızı da artık yavaş yavaş bitireceksiniz. Unutmayın. Ben kampı bitirdim ama soru bankasında hiç soru çözmedim hocam. Olmaz. Bitirdiğimiz bütün ünitelerin ne yapacaksın? Sorularını ayarlayacaksın arkadaşım. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara, çayını kahveni al, yudumla arkana yaslan, kalbimizi gönderdik, seni seviyoruz. Daha fazla uzatmıyorum hocam. Beğenirsen, abone olursan o da bizim için bir artı değer, katma değer olur. Biz seni çok seviyoruz. Hadi bakalım mavicileri ayarlamaya geçelim. Geldim şimdi bakalım bu mavi hareketinin ne gibi özellikleri var öğretmenim. Adını Kasım 52-56 tarihleri arasında Ankara'da 32 sayı çıkan Mavi adlı dergiden alan, zaten niye Mavi Hareket'in Mavi Şiir Topluluğu demişiz biz buna demek ki. Hocam derginin adı Mavi. Asıl 19. sayıdan itibaren nokta nokta adlı kişinin dergiye katılmasıyla oluştuğu söyleniyor. Hocam Mavi deyince aklınıza hemen gelecek olan isim kimdir? Attila İlhan. İşte zaten topluluğun en önemli isminden bahsediyorum sana. Birazdan önemli eserleri var, önemli sanat anlayışı var. Bunlardan bahsedeceğim. Attila İlhan daha önce sorulmuştur. Yine sorulma ihtimali yüksektir. Şimdi Garip şiirine ve ikinci yeni şiirine karşı çıkan bir akımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Şiirin basit olamayacağını savunmuşlar. Şiirin basit olmasını gerektiğini savunan şiir topluluğu kimdi? Garipçiler. Bak bu yönüyle ne yaptılar? Onlara karşı çıktılar. Türk şiir geleneğini halk ve divan şiirinin biçimsel ögelerinden yararlanmışlardır. O zaman geleneğe tamamıyla sırtlarını ne yapmamışlar? Dönmemişler. Toplumcu şiirden nokta noktadan özellikle. Hocam toplumcu şiir deyince benim aklıma kim geliyor? Tabii ki hemen Nazım Hikmet geliyor. Nazım Hikmet'ten etkilenseler de şiiri toplumcular gibi ne yapmamışlar? İdeolojinin yani siyasetin hizmetine sunmamışlar. Diyorlar ki siyaset ayrı bir şey, edebiyat ayrı bir şey. Doğru mu hocam? Tabii ki düşünülmesi gereken bir durum. Edebiyatımızda daha çok Orhan Duru, Ferit Edgü, Tarık Dursun Kakınç, Tahsin Yücel, Demir Özlü gibi isimlerin ortaya çıkmasını sağladığı için öykü türüne yaptığı katkı bakımından dikkati çeken derginin, niye hocam böyle bir şey dedik? Bakın burada Orhan Duru olsun, Ferit Edgü olsun, Tarık Dursun olsun, yine bunlar daha çok öyküleriyle ön plana çıkmış olan isimler. Demek ki öyküye de katkı yapmış. Gerçekçi yayın, toplumcu gerçekçi bir yayın halini alması özellikle Attila İlhan ile Ahmet Oktay'ın yazıları ile gerçekleşmiştir. O zaman burada Mavi şiir grubunda özellikle iki isim şiir alanında daha ön planda demem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada biraz isimler size saydım, bakın bu topluluğun isimlerinden. Ben bunları şöyle desem A, off, sıkıldım falan filan desem ben sana. Şimdi A kim hocam mesela? A Attila İlhan olsun. Diğer A Ahmet Oktay olsun. O Orhan Duru olsun. F de Ferit Edgü olsun. Tamam mı? A off, mavicilerden sıkıldım artık tarzında bir kodlamayla bunları hemen aklında tutmaya çalış. Çünkü bunlar karşına gelecek. Tahsin Yücel Demirözlü burada çok fazla soru olarak gelen isimler değil ama yine de onlara ufak bir bakacağız. Ahmet Oktay'dan devam ediyorum. Nokta nokta hareketi içinde yer almış. Tabii ki mavi hareketi içerisinde yer almış. Kimin etkileriyle başlayan şiir serüveni? Hocam özellikle Ahmet Oktay'ın üzerinde Ahmet Arif'in etkisi olduğu söyleniyor. Ahmet Arif'in etkileriyle başlayan şiir serüveni 60'tan sonra ikinci yeni şiir akımı ile toplumcu gerçekçi anlayışın etkisinde devam etmiştir. Bakın ikinci yeni toplumcu gerçekçi, Ahmet Arif de zaten toplumcu gerçekçi şiir grubunda olan bir isim. Devam ediyorum. Uzun soluklu ve destansı şiirler yazmış arkadaşlar Ahmet Oktay. Bu yönüyle ön plana çıkıyor. Şiirlerinde yine imgeye önem vermiş. İmgeye önem vermesi onu aynı zamanda kime yaklaştırır o zaman? İmgenin kralı nerede? İkinci yeni şiir topluluğunda. Toplumsal duyarlılığa uzanan tavır ve sözcük çeşitliliği şiirlerinin belirgin özelliğidir. Ona göre şiiri kalıcı kılan yorumlanabilir olması arkadaşlar. Tabii ki şiir daha çok yorumlanabilir olması gerek. Zaten bu yorumlanabilir bir durumda değilse ne farkı kaldı makaleden veya başka yazılarda. Şimdi eserlerinde iki tane çok önemli eser, iki tane sürekli sorulan eserden size bahsedeceğim. Birincisi Doktor Caligari'nin Dönüşü. Diğeri de Yol Üstündeki Semender. Eğer Ahmet Oktay senin karşına soru olarak gelecekse değerli dostum, kesinlikle bu iki şiirden birisi sana sorulacak, emin olabilirsin. Soru bankalarında da zaten bunu göreceksin. İçin rahatlayacak. Cengiz Hoca demişti diyeceksin. Geldim Attila İlhan'a. 46 yılında ülke çapında düzenlenmiş olan bir şiir yarışmasında Cebbaroğlu Mehmet, bu da bana soru çözdürebiliyor bazen. Hocam Cebbaroğlu Mehmet adıyla tanınmış falan filan tarzında bazen paragrafta verilebiliyor. Bilelim bunu. Adlı şiirleriyle ikincilik kazanarak edebiyat ortamına adeta ünlü bir şair olarak giriş yapmış.
Aslında 41'den beri toplumcu kuşak içerisinde ve o niteliği taşıyan şiirler yazmış. Onun şiirlerinin ilk kaynaklarından birisi tabii ki kim olacak hocam? Hani dedi ki en başta toplumcu gerçekçilerden özellikle de birinden etkilendiler. İşte o kişi Nazım Hikmet. Demek ki Attila İlhan'ın ilk şiirlerinin, yani şiirlerinin ilk kaynaklarından birisi tabii ki Nazım Hikmet. Bu yıllarda yazdığı şiirlerde özellikle folklordan gelen ögeleri sıklıkla kullanıyor. Dizelerin ses özelliklerine dikkat eden yine öyküleyici bir anlatım biçimi benimsiyor. Güzel. 1950'den sonra garip şiirine, garibe karşı çıkarken şiirin düz ve yalın bir ifade aracı olamayacağını, garipçiler ne yapıyordu abi? Günlük konuşma, salata, cımbız, nasıl her şey şiirde vardı. Zengin benzetmeli olması, kendisine özgü bir söyleyiş özelliği taşıması gerektiğini ileri sürmüştür. Şimdi Attila İlhan'ın şiir anlayışını biz arkadaşlar 3 dönemde ne yapabiliyoruz? Toplayabiliyoruz. Bunlardan birincisi toplumcu gerçekçi dönem. Yani topluma önem verdiği dönem. Burada özellikle iki eserini bileceğiz. Duvar ve Sisler Bulvarı. Diğer dönemi arkadaşlar bireyselliğin varoluş içinde algılandığı dönem. Hocam burada da Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, yine bu eserlerin hepsini bileceksin. Bakın önce toplumcu, sonra bireyselciye dönüştü. En sonunda da arkadaşlar bir dönem daha bahsetmek gerekiyorsa o da divan şiirinin birikimine yöneldiği dönem. Burada da Tutuklu'nun Günlüğü ve sonraki kitapları olarak söylenilebilir. Ama şu iki gruptaki eserler çok daha önemli. Şiirde imla kurallarını reddetmiş, kendine özgü bir üslup geliştirmiştir. Yine şiirlerinde büyük harf kullanmamış fakat özel isimlere gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıştır. Nazım Hikmet gibi şiirde görüyor musunuz? Bir takım farklılıklar yaratmaya çalışıyor arkadaşlar. Attila İlhan yazdığı çok sayıda şiirin yanı sıra roman ve senaryolar da kaleme almış. Özellikle romanlarıyla yine soru olarak karşıma geliyor. Dikkat edeceğim. Romanlarında yakın tarihimizin Mondros Mütakeresi ile başlayan 27 Mayıs ihtilaline hatta 12 Mart muhtırasına uzanan aşağı yukarı 60 yıllık bir dönemi sorgulamıştır Attila İlhan. Şimdi geliyorum şiirlerine, romanlarına yani eserlerine. Bu eserler çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle bilinmesi gereken önemli eserler. Şimdi 1. Az önce yukarıda dedim Duvar. 2. Sisler Bulvarı. Sisler Bulvarı da yine çok fazla soruluyor. Daha sonra Yağmur Kaçağı.
Yine Ben Sana Mecburum en ünlü şiirlerinden. Bunu kesinlikle bileceğiz. Yine Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek gibi şiirleri arkadaşlar. Bunun yanına belki bir de Elde Var Hüzün bazen sorulabiliyor. Ama şu kırmızıyla yine yazdıklarım kesinlikle çok önemli ve bilinmesi gereken eserler. Romanlarına geldiğimde romanlarından da yine sorular karşımıza geliyor. Burada Kurtlar Sofrası, Sırtlan Payı, bir şeyler bize aşılıyor, bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Yine Sokaktaki Adam önemli. Hocam bunların yanında önemli romanları var mı? Bakın Yaraya Tuz Basmak sorulur, Bıçağın Ucu sorulur. Şu Dersaadet'te Sabah Ezanları da yine çok önemli eserlerinden Attila İlhan'ın. Arkadaşlar bakın burayı lütfen es geçmeyelim. Attila İlhan, yani buradan soru gelecekse muhtemelen ya Attila İlhan'dan gelecek ya da Ahmet Oktay'dan gelecek, özellikle şiir üzerine lütfen dikkat edin. Orhan Duru'ya bakalım. Bilim kurgusal öykü türünün Türkçedeki ilk özgün örneklerini bakın. Bilim kurgusal öykü türü. Hani dedik ya en başta. Özellikle Ahmet Oktay'la Attila İlhan daha çok şiir üzerine ön plana çıktı. Ferit Ödgü gibi isimler, değil mi? İşte orada Tarık Dursun vardı yine. Orhan Duru, bunlar daha çok hikayeleriyle ön plana çıkmış olan isimler. Tamam. Öykülerinde tarihi, mitolojiyi, kültürel değerleri, gelenekleri, toplumsal sorunları, bireysel mücadeleleri, yozlaşan ilişkileri iç içe verirken öykülerini evrensel bir algıyla bitirmeyi ihmal etmemiş Orhan Duru. Yine eserlerinde yer yer mizaha ve ironiye yer veriyor. Şimdi eserlerine baktığımda evet bırakılmış biri çok fazla gelmez. Ama özellikle denge uzmanını ben Orhan Duru'nun sorulduğu sorularda çok fazla görüyorum. Yine bunun yanına ağır işçiler karşımıza geliyor. Yoksullar geliyor, şişe, bunlar çok fazla karşınıza gelmez. Ama anısı özellikle operadaki hayalet. Hayalet dediğimizde bu da yine Orhan Duru ile ilgili bilinmesi gereken eserlerden. Bakın zaten 3 tane eserden bahsettik. Demir Özlü yazmaya şiirle başlamış, öykü ile devam etmiş. Öykü, deneme, eleştiri ve çevirilerle beraber bunları da dergilerde yayınlamasıyla beraber edebiyatta ün yapmış bir kişi. İlk dönem yapıtlarında varoluşçu bir dünya görüşünü benimsemiş, daha sonra ise toplumcu gerçekçi doğrultuda ürünler kaleme almıştır. Öykülerinde bireyin mutsuzluğunu, yalnızlığını, bunalımlarını, yabancılaşma duygusunu, yine bireyin tedirginliklerini anlatmıştır diyebilirim. Romanları var, bakın hikayeleri var. Bu iki isim mesela az önce Orhan Duru dedik. Şiiriyle ilgili bir bilgi vermedik. Gördünüz mü? Dedim ki bunlar roman hikaye üzerinde daha çok ağırlıklı isimler. Bir Yaz Mevsimi Romansı diye bir romanı var. Yine İthaka'ya Yolculuk gelen eserleri arasında soru olarak sorulduğunda. Ferit Edgü ile beraber Mavi Şiir topluluğunu bitiriyorum arkadaşlar. Yazın hayatına şiirle başlamış. Tamam. İlk şiiri 52'de Kaynak dergisinde yayımlanmış. Daha sonra da ne yapmış? Öyküye, öykünün yanında yine romana yönelmiş olan bir isimden bahsediyorum. Bakın denemeleriyle de yine ün yapmıştır demişiz. Küçük çaplı öykü ve romanlarında özellikle küçük çaplı öykü derken küçürek hikaye hemen aklıma geliyor. Küçürek hikaye diye bir terim gördüğünüzde gitmeniz gereken ilk isim hemen Ferit Edgü. Varlıklı kesim ve aydınların ruhsal bunalımlarını, insanın yalnızlığını, insanın yine yabancılaşmasını, mutsuzluğunu fantastik bir tutumla sade, temiz bir Türkçe ile ele almış. Varoluşçuluktan etkilenip uyumsuz bir bireyin sorunlarına da eğilmiştir. Özellikle Doğu sesinde minimal yani küçürek öykünün örneklerini vermiştir Ferit Edgü. Şimdi arkadaşlar önemli eserlerinden bahsedeceğim. Bakın kesinlikle bileceksin. Roman Eylül'ün Gölgesinde Bir Yazdı. Bunu geçtim hocam. Ama kimseyi bir arkadaşım bunu soruyorlar. Özellikle o veya Hakkari'de Bir Mevsim, yine sinemaya uyarlanmış olan bir eser, kesinlikle bileceksin. Bilmiyorsan sınava gitmeyeceksin değerli arkadaşım. Bu kadar net. Hikayelerine geldiğimizde ise burada Kaçkınlar, Bozgun, Çığlık, Doğu Sesi diye önemli eserleri var. Şiirde de Ah Minel Aşk. Bu eserler bilinecek arkadaşım Ferit Edgü ile ilgili. Evet, ne yaptık? Mavi şiir topluluğunda ayarladık. Hemen özet geçiyorum sana. Attila İlhan'ı zaten bilmiyorsan yat aşağı uyu. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ahmet Oktay sorulabilir. Ferit Edgü yine onlardan sonra belki karşımıza gelecek olan bir diğer önemli isim. Ama özellikle bakın Ferit Edgü, Orhan Duru, Demir Özlü, Tarık Dursun gibi isimler kesinlikle arkadaşlar daha çok şiir alanında değil, roman veya hikayeleriyle beraber ün yapmış olan isimler. Evet, Ayarlı Edebiyat'taydın. Biz yine burada olmaya, senin için çalışmaya devam edeceğiz arkadaşım. Sen de bizi unutma. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.